Selam.
Selam Tako, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi bugün eğlenceli bir video yapalım istedim.
Tamam.
Müşteri tiplerinden bahsedeceğiz biraz. İlk olarak o zaman başlıyorum. Her şeyi old school sanan müşteri tipi.
<laughs> Yani her şeyi old school zanneden müşteri benim çok güldüğüm müşteri tipi. Çünkü yaptırmak istediği dövmenin her zaman old school model olduğuna inanır bu müşteri. Realistik istiyordur, new school istiyordur, black work başka bir şey istiyordur, geometrik istiyordur ama onun isminin old school olduğunu zannediyordur. Çünkü dövmeye dair fikri old school kelimesinden öteye gidemiyor. Duymuş bir yerlerden old school kelimesini, geliyor işte merhaba buyurun şöyle bir dövme istiyorum, old school olacak diyor. Örnek gönderir misin dediğinde ben bulamadım diyor. Ben kafasında örnek oluşturabilmek için istediği objenin old school versiyonundan bir görsel bulup böyle bir şey mi istiyorsun dediğimde yok abi böyle bir şey istemiyorum ya falan oluyor insanlar genelde. Bunun sebebi de o kişinin aslında dövmeyle alakalı çok bir fikrinin olmamasından kaynaklanıyor. Zamanında arkadaş ortamında orada burada bir yerde old school kelimesini duyduğu için old school dövme istediğini zannediyor. Aslına bakarsan yani old school derken neyi düşündüğünü bilmiyorum.
Gibi.
Çünkü ben konuyla alakalı fikir sahibi olduğum için bilmeyen kişi nasıl düşünüyor bilmiyorum ama old school dediği zaman böyle bir yere çıkıyor genelde. Bir de şöyle bir şey var. Bu müşteri tipi istediğinin old school olduğuna da inanmış insanlar oluyor. Yani sen istediğin old school değil dediğinde hayır abi ben old school istiyorum diyor. Değil.
Bu dövmeci bilmiyor.
Yani ya bu dövmeci bilmiyor'ya gidiyor konu.
Gidelim başka. <laughs>
Gidiyor başka birine yaptırıyor falan. 50 liralığa gidiyor. YouTube'a içerik çıksın.
Minimalden vazgeçmeyen müşteri.
Genelde 3-4 santimlik dövme isterler. Ama o 3-4 santimin içine bütün hayat hikayesini, kırgınlıklarını, mutluluklarını, aşklarını, kavgalarını her şeyi sığdırmak isterler. Çok zor bir şey. Hatta mümkün değil böyle bir şey. Ama bu tipi ikiye ayırabilirim. Birincisi gerçekten minimal isteyenler. İkincisi büyük dövmeden korktuğu için istediği dövmeyi minimalize etmek isteyenler.
Uf.
Yani istediği dövmeyi aslında yapmamız gereken büyüklük 15-20 santim, yarım kol, full kol falansa bu genelde 3 santim, 10 santim, 5 santim gibi şeylerle işin içinden sıyrılmaya çalışır. Bu aslında şey gibi düşünebilirsin bunu. İstediği dövmeyi taşımaya korkuyor. O yüzden de minimal yaptırayım, küçük olsun, insanlar da çok fazla tepki göstermez diye düşünüyor. Öyle yaklaşmaya çalışıyor. Ama işin doğrusu öyle değil tabii ki. Bu konuyla alakalı umarım kurtulurlar bu huylarından. Yani büyük dövmeden korkmayın arkadaşlar. Büyük dövmeye kimseyi yemiyor. Kimseye zarar vermiyor yani. Küçük dövmeyi yaptıran da yaptırıyor. Büyük dövmeyi yaptıran da yaptırıyor. Minimal istiyorsan tabii ki minimal yaptırabilirsin. Tek ricam bütün hayat hikayeni o tek minimal dövmeye sokmaya çalışma. Burada bahsettiğim kişiler kendilerini biliyorlar bence.
Aa bak şimdi benim en sevdiğim müşteri tipi. Tribalci müşteri tipi.
<laughs> Reis, buradan buraya tribal istiyorum. 500 liram var. <laughs> Yani burada aslında burada espri yaptığımız için açıklamak zorunda kalmayacağım. Açıklamayacağım. Yani bir böylesi var bir böylesi var diye. Ben direkt komik olan kısımdan geleceğim. Elinde cüzdanı, araba anahtarı, sigara paketi, zipposu ve bir şey daha olur ellerinde. Ne olur?
Nargile olur da yanında taşıyor.
Nargile olur da nargileyi taşımazlar ellerinde, doğru. Yani bu arkadaşlar genelde DM'den, WhatsApp'tan, oradan buradan yazdıklarında reis, kral, kardeşim gibi kelimelerle girerler konuya. Oradan zaten anlarsın belli ki geliyor yani bir tribal müşterisi geliyor.
Biraz
Kanka der işte şuraya böyle bir tribal istiyorum deyip genelde Dwayne Johnson ya da işte Murat Boz görselleri gönderilir. Ben buna benzer şeyler isterim der. Okey yapalım dediğinde de ücret konusunda genelde anlaşamayız o insanlarla. Çünkü tribal kolay gibi görünebilir bazı insanlara. İşte parça parça, blok blok siyah boyamalar. Ama onu yerleştirmek, yaptığın yerde estetik durmasını sağlamak kolay bir konu değil. Kolay bir konusundan ziyade ben ona vakit harcayacağım. O yüzden belli bir ücreti olur. Yani 500 liraya 1000 liraya yaptırmaya çalışamazsın o ücreti. Yani bazı insanları görüyorum. Çünkü ellerinde telefon ve araba anahtarıyla. Arabası Range Rover, telefonu iPhone'un son modeli 15 Plus X, 500 liraya dövme yaptırmaya çalışıyor yarım kol. Hı hı. Peki tamam.
Bir diğer müşterimiz. Dur bir sorayımcılar.
Abi bayılıyorum o müşterilere.
<laughs> Senin favorin de bu mu?
Bayılıyorum ya. Yani tasarımı çıkartıyorsun. Dur bir dakika hemen sorayım. Anasına soruyor, babasına soruyor, kardeşine soruyor, sevgilisine soruyor, arkadaş grubuna atıyor falan. Yani orada sen müşteriyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ve dövmeyi o taşıyacak. Yani onun karar vermesini istiyorsun. Tamam sorsun, tabii ki sorabilir. Ama dövmeci olarak baktığın zaman ya oturuyorsun böyle kişiye özel bir tasarım yapıyorsun ve o dövme tasarımını onun beğenmesini istiyorsun. Beğenmediyse beğenmez. Söyler, ben beğenmedim der. Bitti gitti abi. Yeni tasarım yaparsın ya da anlaşamazsınız tasarım konusunda. Dövmeyi yapmaktan vazgeçersin. Ya da beğenir yaptırır. Ama dur şuna da soracağım, dur buna da soracağım. İşte çiziyorsun, detaylı bir şey çiziyorsun. Yok Aslı'nın kaşının kirpiğinin bilmem nesini beğenmedi abla. Dudağının köşesini teyzem şöyle dedi. Sevgilim dedi ki şurada renk olsun. Ya birazcık kendi kararını kendisi vermesi gerek olduğunu düşünüyorum. Umarım verebilirler. Yani geçenlerde öyle bir arkadaş geldi. Sürekli birine sorup artık 5.'ye aynı çizimin üstünden geçtik. Sabırlıyımdır. Elimden geldiği kadarıyla karşımdakinin isteklerini yerine getirmeye çalışırım. Fakat bir yerden sonra sabır da taşıyor. Ve dedim ki moruk bu dövmeyi sen yaptıracaksın. Yaptırmak istiyorsan yaptır. Sonra bir ay sonra geldiğinde ya ben bunu işte ablam böyle dedi diye yaptırdım. Ama beğenmedim deme bana. Sonra yaptık dövmesini. Tamam ama ben beğendim zaten dedi. Yaptık. 3 ay falan oldu. İşte bir sıkıntı yaşamadık. Hiçbir şey yazmadı bana. O yüzden bu müşteriyle ilgili başka bir şey söyleyemeyeceğim. Kendi kararlarını verebilen insanlar olmaları gerekiyor. Zira 18 yaşın altında dövme yapmadığımız için, yetişkin insanlara dövme yaptığımız için zaten kararlarını versinler. Sadece dövme için değil yani.
Bak bu da güzel. 3 ayda bir yoklayanlar.
<laughs> Genelde yakın arkadaşlarım oluyor bunlar.
3 ayda bir, 6 ayda bir, bazen senede bir bir tane model gönderip kanka böyle bir şey istiyorum yapalım mı der. Ben de yapalım, ne zaman istersin diye sorarım. Tasarımını hazırlayayım ona göre derim. Kanka ben sana haber vereceğim derler. Şu an param yok, önümüzdeki ay yaptıracağım derler. Okey. Bir de hiçbir şey söylemez.
Öylesine.
Yapacağız kanka ya, birkaç güne ben sana döneceğim deyip 3 ay sonra farklı bir model soranlar var. Bu müşteri tipini 3'e ayırabilirim bu şekilde. Ne yapalım? Onlar da bu mesleğin tadı, tuzu, biberi yani arada böyle yokluyorlar. Böyle dövme istiyorum. Okey yani.
İşte belki de hala dövme yapıyor musunu yok diyorlar.
Bunu yoklayan çok arkadaşım var bu arada.
Acaba hala yapıyor musun?
Şey yapıyor. Instagram'da beni takip ediyor. Yaptığım dövmeleri paylaşıyor. Mesaj atıyor. Kanka hala dövme yapıyor musun?
<laughs>
Yok. Ben stüdyodaki diğer arkadaşların dövmelerini paylaşıyorum kendi sayfamda.
Ücret önemli değilci müşteri.
Bazen çok yükselten, bazen de siktir ya falan dedirten müşteridir bu. Çünkü ücret önemli değil diyenler genelde şöyle oluyor. Benim param var, istediği ücreti ben bu kişiye verebilirim. Tarzına da güveniyorum, beğeniyorum, ne istiyorsa vereceğim. Yeter ki benim istediğim dövmeyi versin der. Baş tacı.
Canoşki, seni öpöşki.
Bayılırım öyle müşteriye. Bir de ücret önemli değil derken kafasında bir bütçe vardır onun. Atıyorum 2000 lira, 3000 lira. Full kol iş istiyordur ve sen ona ücreti söylediğin zaman aa çok dedin ya. Kanka buna bir indirim yap.
Pardon.
İndirim yaparsın. Hani anlaşmışsındır 100 lira, 300 lira neyse yaptığın dövmenin şeyine göre belki de sırf o tasarımı sevdiğin için fiyatta indirime gitmek istemişsindir. Yaparsın, onu da beğenmez. Çünkü kafasında bir fiyat var onun. Onu verecek. Fiyat fark etmez derken ben zaten istediğimi vereceğim. Senin söylediğin önemi yok demeye çalışır o yani.
Eve gelci müşteri.
Of. Abi yani eve gelci müşteri gerçekten yoruyor. Yani bu komedinin ötesinde yoruyor.
Hı.
Yani estetik yaptıracaksın. Dolgu, silikon neyse. Evde yaptırabilir misin abi? Doktora muayeneye gideceksin. Eve gelip çağırıyor musun yani? Çok muazzam zengin değilsen. Beni niye evine çağırıyorsun abi? Benim burada sedyem var. Setup'ım var. Olası bir aksilikte ekstra iğnem var, boyam var, eldivenim. Bütün malzemelerim burada. Burası benim çalışma alanım. Sterilize ediliyor, temizleniyor her gün. Ben sana niye evinde dövme yapayım? Neden? Gel buraya, zaten herkes ayrı ayrı alanlarda çalışıyor. Kimse seni izlemeyecek, kimse seni görmeyecek. Hani şöyle dese bir nebze anlayacağım. Ben muhafazakar bir yapıda bir insanım. Göğsümün, popomun, kıçımın, bacağımın görünmesini istemiyorum. Okey, senin geleceğin gün private odamızda dövme ayarlarım sana. Bunu bana önceden belirtirsen odada kapıyı kapatırım. İstediğin yerine dövme yaparız. İlle de evde yaptıracağım. Yok abi, ben genelde gitmemeyi tercih ediyorum. Açık açık söyleyeyim. Çünkü evde dövme yapılmaz. Yapılmamalı.
Tam bonus geliyor. Bedavacılar.
<laughs> Bedavacılar. Onlar da umut fakirin ekmeği misali şansını deniyorlar. Ne yapsınlar yani? Kanka ben böyle bir dövme istiyorum. Bunu yapar mıyız ya? Gelirim hallederiz ya.
Şeyde yapar mıyız değil mi? Hani ben
Yapar mıyız tabii. Yokluyor yani. Yani dürtüyor arada.
<laughs> bir yerden tutacak o da yani. Ben setup'ını kurayım.
Şey yaparsın. Ben sana boya alayım geleyim. Küçük boya alayım geleyim. Senin tarzında belki yapmak istediğin bir dövme vardır. Bana yapabilirsin istediğin yerine, istediğin yerime. Hayır abi, yapmak istemiyorum. Ben profesyonel olarak bu işi yapıyorum ve hayatımı bu işle geçindiriyorum. Kiramı, faturamı, yemeğimi, kıyafetimi bu işten aldığım parayla ödüyorum. O yüzden bedava dövme diye bir şey yok. Ben bir dövme yapmak istiyorumdur gerçekten. Ücretsiz yapacağımdır. Ben onu zaten söylerim. Bulurum birini söylerim. Belki sana söylerim. Belki Instagram'dan duyururum. Belki kimseye söylemem. Oturur kendime yaparım.
Belki de bir çekiliş yaparsın.
Belki de çekiliş yaparım. O zaman asıl bonusu ben söyleyeyim sana. Çekilişçiler. Abi çekilişçi müşterisi var, tamam mı? Aslında onlar müşteri diyemem. Çekiliş kovalıyorlar sadece. İşte dövme çekilişi, telefon çekilişi, araba çekilişi, makyaj malzemesi çekilişi, ışık çekilişi, her şeyin çekilişini kovalıyorlar. Herkesi takip ediyorlar. Böyle çekiliş yapıyorsun. Normalde paylaştığın postun altına gelen yorum sayısının 10 katı yorum, 10 katı beğeni, 10 katı paylaşım, kaydetmeler, ona buna göndermeler, aşağıya birbirlerine etiketlemeler falan. Takipçi sayın 3 katına çıkıyor bir hafta içinde. Çekilişi sonuçlandırıyorsun. Sallıyorum Arda bilmem ne kazandı. Takipçi sayın zık eski haline geri dönüyor. Sadece çekiliş kovalıyorlar abi. Bedavacıların içine bunu da sokabiliriz yani. Asıl bonus bu. O zaman gelsin beğeniler, gelsin yorumlar, <laughs> gelsin aboneler, Instagram'a takipler, insanlarla paylaşmalar. Bakın bunları yapın. Bunlar önemli şeyler. Benim için önemli. Lütfen beni takip etmeyi, yorum yapmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Gideyim mi?
<laughs>